Türkiye genel deneme sınavlarımızdan dördüncüsünün TYT fizik kısmını birlikte çözeceğiz arkadaşlar. Lütfen dikkat, denemelerdeki en önemli şey deneme analizidir. Denemede yapamadığınız soruların çözümünü izlemek ve onları öğrenmektir. Yapamadığınız sorulara hadi birlikte bakalım. İlk sorumuz madde ve özelliklerinden geliyor. Adezyon kohezyon kuvvetleriyle ilgili. Otomobilini yıkarken bazı olayları inceleyen Fatih gözlemleri sonucunda şu yorumları yapıyor. Otomobile cilalı şampuanla yıkama yapıldığında üzerine dökülen su boyaya yapışmadan ve iz bırakmadan akıyor. Bunun nedeni boya ile su arasındaki adezyon kuvvetlerinin azalmasıdır. Bu doğru arkadaşlar. Çünkü adezyon kuvveti nedir? Farklı cins moleküller arasındaki oluşan çekim kuvvetidir. Yani boya ile su molekülleri arasındaki şu oluşan kuvvete biz adezyon kuvveti diyoruz. Yani suyun boyaya tutunma kuvvetine. Cilalı şampuan ne yapıyor? O zaman buradaki adezyon kuvvetlerini azaltıyor. Dolayısıyla suyun buradan kolayca akmasını sağlıyor. Yani birinci öncülümüz doğrudur arkadaşlar. İkinci öncül. Otomobili silmek için kullandığı bezi temizlemek için soğuk su yerine sıcak su kullandığında bezdeki lekeler daha kolay temizleniyor. Bunun nedeni suyun yüzey geriliminin artmasıdır diyor. Tam tersi suyun yüzey geriliminin azalmasıdır arkadaşlar. Çünkü suyun yüzey gerilimi arttıkça su molekülleri birbirine daha çok tutunur, başka bölgelere nüfuz edemez. Halbuki ben ne istiyorum? Bezdeki kirle bez molekülleri arasında su girsin ve su o kiri o bezin üzerinden atabilsin. Yani derdim nedir? Suyun yüzey geriliminin azalmasıdır ki zaten sıcaklık arttıkça suyun yüzey gerilimi azalır, bunu biliyoruz. O zaman bu ters bir durum oldu değil mi? Bu yanlış oldu. Üçüncü öncülümüz, otomobili kurulamak için pamuklu yapıdaki bezi kullandığında bez daha çok su çekiyor. Bunun nedeni pamuklu bezde kılcallığın etkili olmasıdır. Evet, kılcallık nedir? Sıvı moleküllerinin farklı yüzeylerde ilerleyebilme yeteneğidir arkadaşlar. Pamuklu yüzeyde su daha iyi nüfuz ediyor, daha iyi ilerliyorsa demek ki burada kılcallık etkilidir. O zaman buna da doğru deriz. Yani doğru cevabımız 1 ve 3, yani D seçeneği olur. İkinci sorumuz bir ısı iletkenliği sorusu arkadaşlar. Lütfen dikkat, ÖSYM bu tarz soruları sever ve bu tip soruları çokça soruyor. Buna dikkat edelim. Memleketi olan Antakya'ya giden Cenk Hoca bir konteynerde konaklayacaktır. Şubat ayında yapacağı bu ziyarette Antakya'da gece sıcaklıkları ortalama 2 santigrat derecedir. Çelik, alüminyum ve bakır malzemelerle üretilmiş aynı boyuttaki konteynerlerin yapıldıkları malzemelerin ısı iletkenlik katsayıları da tabloda verilmiştir. Konteynerde kullanılan özdeş pencere sayıları ve duvar kalınlıkları da farklılık gösterebilmektedir. Tüm konteynerlerde eşit zaman aralıklarında eşit ısılar yayan ısıtıcılar kullanıldığına göre en sıcak ortamı seçeneklerde verilen hangi konteynerde bulabiliriz?
Arkadaşlar derdimiz nedir? Buradaki içeriği ısıtacağız. Isı kaybının az olmasını istiyorum. Ne yapabilirim o zaman? Bir defa tabloya bakacağım. Isı iletkenlik katsayısı en küçük olan malzemeyi kullanmayı tercih edeceğim. Bakın ısı iletkenliği en yüksek bakır, en düşük çelik. Kimi kullanmam lazım? Isı iletkenliği zayıf olan bir madde kullanmam lazım. İkincisi duvarın kalınlığı ne kadar fazlaysa ısı yalıtımı o kadar iyidir arkadaşlar. Isı iletkenliği zayıflar. O zaman ne yapacağım? Kalın duvar kullanacağım. Duvar kalınlığı en yüksek olanı kullanmam lazım. Üçüncüsü nedir? Üçüncüsü de pencere sayısı. Pencere ne kadar fazlaysa ısı kaybımız o kadar çok olur. Yani ben pencere sayısını az isteyeceğim arkadaşlar. Duvar kalınlığını fazla isteyeceğim ve burada da kullanılan malzemeyi ısı iletim katsayısı düşük olan çelik isteyeceğim. Bakın birincisi çeliğe bakın. Çelik, pencere sayısı 1, duvar kalınlığı 20. C'ye bakıyorum. Çelik, pencere sayısı 3. Hem pencere çok hem duvar kalınlığı ince olmaz. En iyi ısı yalıtımını nerede sağlarım? A seçeneğinde, yani çelik kullanacağım. Pencere sayısı az olacak ve duvar kalınlığı geniş olacak. Doğru cevabımız A'dır. Üçüncü sorumuz sıvıların kaldırma kuvvetinden günlük yaşamla ilgili bir soru arkadaşlar. Sandalıyla balığa çıkan bir balıkçının oltası göl içerisindeki bir cisme takılıyor. Cismin göl tabanıyla bağlantısı kesilmiş halde balıkçı gergin misina ile cismi şekildeki gibi ancak dengede tutabilmektedir. Arkadaşlar bu cisim şu misina gerginse cisim ne yapmak istiyor? Aslında aşağıya doğru inmek istiyor. Burada bir T yani misinada bir gerilme kuvveti vardır deriz. Yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. Misinada oluşan gerilme kuvveti cismin ağırlığına eşit büyüklüktedir. Hemen buradaki kuvvetleri bir yazalım. Yukarı doğru misinanın gerilme kuvveti var. Yukarı doğru cismi etki eden bir kaldırma kuvveti var. Aşağı doğru ağırlık var. Şu anda cisim bu şekilde dengedeyse ağırlık ipteki gerilme kuvveti ile kaldırma kuvvetinin büyüklüğünün toplamı kadardır arkadaşlar. Yani G eşittir F kaldırma artı misinadaki gerilme kuvvetinin toplamıdır. Büyüklük olarak yazıyoruz. Buna dikkat edelim. Bu durumda arkadaşlar misinada oluşan gerilme kuvveti cismin ağırlığına eşittir. Yanlış olur. Cismin ağırlığı misinadaki gerilme kuvvetinden daha büyüktür değil mi? Birinciye yanlış diyelim. 2. Cismin yoğunluğu göl suyunun yoğunluğuna eşittir demiş. Arkadaşlar cisim aşağıya doğru batmak istiyor. Misinada bir gerginlik var. O zaman nedir? Cisim daha yoğundur. O zaman buna biz yanlış diyeceğiz. Üçüncüsü misina kopup cisim göl zeminine düşerse cismi etkilenen kaldırma kuvveti değişmez demiş. Hemen kaldırma kuvvetinin ifadesini hatırlayalım. V batan, D sıvı, G. Peki cisim bu noktadan göl tabanına inerse batan hacim değişiyor mu? Hayır. Gölün yoğunluğu değişiyor mu? Hayır. Yerçekimi ivmesi değişiyor mu? Hayır. O zaman kaldırma kuvveti değişmez. Doğru. Cevabımız yalnız 3 yani C seçeneği olmalıdır. Dördüncü sorumuz bir iş güç enerji sorusu arkadaşlar. Bir binanın dördüncü katında çalışan inşaat ustası bulunduğu kata harç çıkarmak için şekil 1'deki gibi kovaya doldurduğu harcı sabit hızla Yukarı çekmektedir. Daha sonra bir makara ve motor yardımıyla aynı miktarda harç doldurduğu kovayı kurduğu düzenek yardımıyla şekil 2'deki gibi daha kısa sürede ve hızlandırarak yükseltiyormuş ve aynı seviyeye çıkarıyormuş. Düzeneğin ağırlığı ve sürtünmeler ihmal edilmiştir. Her iki durumda da yer çekimine karşı yapılan işler eşittir. Arkadaşlar yer çekimine karşı yapılan işler nedir? Potansiyel enerji değişimidir. Yani delta enerji potansiyel. Biraz açarak yazıyorum. M, G, delta H. Kovanın arkadaşlar ağırlığı aynı. Aynı yüksekliğe çıkarıyoruz. Dolayısıyla kovadaki potansiyel enerji değişimi eşit. Dolayısıyla yer çekimine karşı yapılan işler eşittir. Birinci öncülümüz doğru. İkinci öncülümüz. Şekil 2'de yapılan toplam iş şekil 1'dekine göre daha fazladır. Arkadaşlar şekil 2'de ne yapıyor? Her ikisinde de bir potansiyel enerji kazandırıyor ama şekil 2'de bir de hızlandırıyor. Yani cisme kinetik enerji kazandırıyor. Yapılan iş, yapılan toplam iş kazanılan toplam enerjiye eşitse ikinci durumda yani şu seviyede motorla beraber kullanırken daha fazla iş yapıyor. Çünkü cisme hem kinetik hem potansiyel enerji kazandırıyor. Birinci durumda cisme sadece potansiyel enerji kazandırıyordum. O zaman ikinci durumda yapılan iş daha fazla olmalıdır. 3. Şekil 2'deki sisteme aktarılan güç şekil 1'dekine göre daha fazladır. Peki güç nedir? İş bölü zamandır. Bakın ikinci şekilde hem daha çok iş yapıyorum hem de daha kısa sürede iş yapıyorum. O zaman daha çok iş yaptığım için ve daha kısa sürede iş yaptığım için ne olacak? İkinci durumdaki güç daha fazladır derim. Yani bu da doğru. Doğru cevabımız E seçeneği 1, 2 ve 3 olmalıdır. Beşinci sorumuz, bir maket ev yapan Erdem evini aydınlatmak için evin tavanına bir lamba ve iç direnci ihmal edilen pil bağlıyor. Maket evi kullanan Erdem pilin kısa sürede bittiğini gözlemliyor. Buna göre pilin devreye daha uzun süre akım verebilmesi için Erdem ne yapmalıdır diyor. Hemen basitçe bir elektrik modelimizi bir çizelim arkadaşlar. Şöyle bir lamba modelimiz var. Çok çabuk tükeniyormuş. Daha uzun sürede tükenmesini istiyorum. Hemen bilmem gereken bir şey. Pilin devreye akım verme süresi üzerinden çekilen akımla ters orantılıdır. Yani ne kadar çok akım çekerseniz o kadar kısa sürede pili tüketirsiniz. 1. Direnci daha küçük bir lamba kullanmak. Arkadaşlar buradan böyle bir I akımı geçiyor. Burada bir R var. Peki ben bu lambanın direncini küçültürsem üreteçten çıkan akım artmaz mı? Vir diyelim. Eğer biz R'yi azaltırsak akım artar. Akım artarsa pil daha kısa sürede tükenir. O zaman bu olmaz. Akımı azaltmam gerekiyor. Pile paralel bağlı özdeş bir pil daha eklemek. Buradan I kadarlık bir akım geçiyordu. Ben bir tane daha bir pil bağlarsam ne olur? Devredeki toplam gerilim değişmez. Devredeki toplam I akımı da değişmez. Ama Artık bu üreteçten I bölü 2 geçer. Bu üreteçten de I bölü 2 geçer. Ne oldu? Üreteçten çıkan akım miktarı yarıya düştü. Dolayısıyla üreticinin akım verme süresi 2 katına çıkar. O zaman bu doğrudur. Bunu genelleyebiliriz. Bir pile bir başka pili paralel bağlamanın amacı arkadaşlar pilin ömrünü uzatmaktır. Pilden daha uzun süre akım elde etmektir. 3. Lambaya seri bağlı bir lamba daha ilave etmek. Hemen şöyle diyelim. Bakın burada bir lambamız var. Direnci R ve buradan şöyle yapalım. Bir I kadarlık akım geçiyor. Peki ben şu lambanın yanına bir lamba daha bağlarsam, şuraya bir lamba daha bağladığım zaman ne olur? Toplam direnç artar. Toplam direnç artarsa yine birden yapalım. Toplam direnç büyürse akım azalır. İki lamba yaparsanız şu akım küçüleceği için üreticinin ömrü artar arkadaşlar, bu da olur. Tabi lambanın parlaklığı azalır ama bize sorulan o değil. Daha uzun süre akım verir mi? Evet, daha uzun süre akım verir. Doğru cevabımız ne olur? D seçeneği 2 ve 3 olmalıdır. Altıncı sorumuz optik sorusu arkadaşlar. Laboratuvarda düzlem, çukur ve tümsek aynada sanal görüntülerin özelliklerini incelemek isteyen Aykut, cinslerini bilmediği 3 aynada farklı sanal görüntüler elde ediyor. Aykut gözlemlediği görüntüleri şekil 1, şekil 2 ve şekil 3'teki gibi çizmiştir. Buna göre aynaların türleri sorgulanmış arkadaşlar. Bilmemiz gereken şeyleri hemen yazalım. 1. Düzlem ayna eşit büyüklükte görüntü verir arkadaşlar. Yani düzlem aynaya göre şuraya yapıyorum. Cismin boyu neyse görüntünün boyu da o olmak zorundadır. Dolayısıyla bakın cisim ve görüntü boyu eşit olan neresi? 3. Yani 3'teki ayna nedir? Düzlem aynadır. 1'e bakalım arkadaşlar. Bir de cisim daha kısa boyda, görüntüsü daha uzun boyda. Bu ne zaman olur? Bu çukur aynada olabilir arkadaşlar. Hem de nerede olacak? Çukur aynayı şöyle çiziyorum. Burası odağı. Çukur aynada odakla ayna arasındaki bir cismin görüntüsü aynanın arkasında düz, büyük ve sanal olur. Birincisi de ne oldu o zaman? Çukur ayna olur arkadaşlar. Üçüncüsünde ne var? Üçüncüde cismin görüntüsü kendisinden daha küçük. Bu da tümsek aynadır. Tümsek aynada tüm cisimlerin görüntüleri, şöyle yapalım. Tüm cisimlerin görüntüleri aynanın arkasında düz, küçük ve sanaldır. Burada tümsek ayna yazalım. Yani çukur, tümsek, düzlem. Yani doğru cevabımız E seçeneği. Yedinci ve son sorumuz bir dalgalar sorusu arkadaşlar. Fizik öğretmeni Hasan laboratuvarda öğrencilerine osiloskop üzerinde dalgaların özelliklerini gösteriyormuş. Osiloskopta oluşturduğu dalga şekildeki gibi verilmiştir. Daha sonra öğrencileri Ümit ve Tuğba'dan dalganın özelliklerini değiştirmelerini istemiştir. Ümit dalgaların frekansını iki katına çıkarmış. Tuğba da genliğini iki katına çıkarmış. Arkadaşlar önce şuna bakalım. Frekans iki katına çıkarsa hız eşittir dalga boyu frekans. Siz hız sabitken frekansı iki katına çıkarırsanız dalga boyunuz yarıya düşer. Burada dalga boyumuz ne kadar? Bakın burada dalga boyumuz şöyle 4 birim. Şimdi ne olacak? Dalga boyumuz 2 birim olacak. Genlik arkadaşlar bakın genlik şurası. Genlik de 2 katına çıkacakmış. O zaman dalgamız şöyle olacak. Hem genliği 2 katına çıkacak hem frekansı 2 katına. Yani dalga boyu yarıya düşecek. O zaman bakın ben buraya şöyle yeni bir dalga çiziyorum. Şöyle bir dalga elde ederim. Şurayı siliyorum. Bakın sarıyla çizdiğime dikkat edelim arkadaşlar. Ne oldu? Normal diğer dalgaya göre dalga boyu yarıya düştü. Genliği de 2 katına çıktı. Bu hangi seçenekte var? D seçeneğinde var. Arkadaşlar bu sorumuzla birlikte TYT fizik kısmını tamamladık. Eğer yine anlamadığınız yerler olursa alttaki yorumlara yazabilirsiniz. Oradan yine iletişime geçebiliriz veya bilgisarmalfizik@gmail.com mail adresine maille ulaşırsanız size geri dönüş sağlarız. Fizik kısmını tamamladığımıza göre sizi Semih Hocam'la kimya ile baş başa bırakıyorum. Görüşmek üzere.